Merhaba arkadaşlar. Bugün lol bebeklerimle oynarken sizinle de eşlik edeceğim. Burada minik bir tane lol bebeğim var. Açık renkli. Bu koyu renkli arkadaşlarım.
Niye?
Bunlar minik ayakkabılar. Bu elbise. Bu da bir elbise.
Sabah.
Gördüğünüz gibi şöyle iki tane lol bebeğim var.
Sabah mı? Nerede okuyacaklarmış?
Birisi böyle açık açık renkli. Birisi de yani bir tane başka yabancı bir lol bebek ama bizim dilimizde konuşuyor. Rengi başka. Evet, başlasak sizinle daha beğenili oluruz. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Evet, önce bunu mu giydirsek yoksa bunu mu? Arkadaşlar ben diyorum önce bunu giydirelim. Evet, lol bebeğimize ne yakışıyor? Önce bir elbiselerimizi düzeltelim. Şöyle şu kutucuğun içinde olsun. Hadi bakalım. Bu lol bebeğe bu mu yakışır? Bu mu yakışır arkadaşlar? Ben diyorum bu yakışır. Bence buna ayakkabı gerekmez. Çünkü bu bir yaz bebeği değil, kış bebeği. Ayakkabı da gerekli o zaman. Bu da yaz bebeği. Neden arkadaşlar? Koyu olmuş. Biliyorsunuz denizde böyle kararırız. Benim de birkaç kararmış yerim var. Ama arkadaşlar onlar geçti tabii ki, elimde pek yok.
<laughs> Görmemiş.
Şöyle. Bence bu elbise ve şu ayakkabılar yakışır bence.
Hı.
Bu bebeğimize hep bozuk olmuş olabilir.
Nerede?
Yine de arkadaşlarım güzel de gözüküyor yani. Şöyle yan çekiyorum arkadaşlarım. Evet. Şöyle. Şöyle arkadaşlarım çok güzel duruyorlar. Bayılıyorum. Bir dakikalığına size güle güle diyorum.
Abin oraya saklanıyor gözünü açıyor.
Hadi güle güle arkadaşlar.